Herkese merhabalar sevgili Boğa Burçları kanalıma hoş geldiniz. Bugün tüm Güneş yükselen Ay burcu Boğa olanlar için altı on iki Mayıs haftalık kahve bakımınızı yorumlayacağım. Hadi herkese hayırlısı uğurlusu olsun, güzel bir ay olsun diyelim. Bir sıkıntınız arkadaşlar haneden çıkmış gitmiş. Şöyle bir hemen, ay bakın bu kısımlara şöyle kendiliğinden yukarıdan akıp gelen şunun gibi yerlere çok çok önem veriyorum. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şimdi üç tane birden geldi. iki tanesi daha böyle toplu, para gibi, toplu sonuç gibi, böyle sevgi dolu, hani e işte belki hoşlanıyor gibiyim, ilgileniyorum değil. Ben seni gerçekten seviyorum. Yani gerçekten sana karşı ciddi duygularım var. Bunun gibi. Öyle küçük paralar değil de biraz hani memnun edecek bir para miktarı, hani böyle bin lira iki bin lira gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Belki on on beş gibi ya da daha büyük bir para miktarı, bir hisse, bir aldığınız cevap bile size eh olaylarında değil, vallahi bana evet dediler. O yüzden e, gidip imzayı atacağız, sözleşmemizi, kontratımızı neyse yapacağız. Yani çok da memnun oldum. Gelen bu toplu kağıt, toplu para, toplu e, sözler, e, bu topluluktan çok memnun kaldım. Bu toplu iş yerinden çok memnun kaldım. Yani e, bunun gibi bir şey var ve küçük bir şey değil ya da önemsiz, küçük bile olsa, az bile olsa önemsiz bir şey değil. Demek ki bir yarayı kapatacak olan üç tane güzellik var. Hem size hem yuvanıza e, esenlikler getirsin, mutluluk, huzur getirsin diyorum. Bu bir. İkincisi, şunu söylemek isterim. Bakın burası çok kalabalık. Zaten birkaç tane bir şeyler bununla alakalı denenmiş, olmamış olabilir sevgili arkadaşlar. Bir kapı kapanır, bin kapı açılır. Belki zorladığınız kapı sizin kapınız değildi. Hayırlı değildi. O yüzden açılmıyordu. O yüzden bu dönemde sizden gidemese de belki yanlış yolu tercih ettiniz olabilir. Seçimlerimiz yanlış olabilir bazen. İşte burada şöyle bir durum var. Evren size ya da hayat size kendisi üç tane kapı açıyor. Size üç tane belki teklifle geliyor. Üç tane, siz yani ben istedim bir göz, Allah verdi iki göz. Aynı onun gibi üç tane birden güzellik geliyor. Yani seç seçebilirseniz, alın alabilirseniz. Bir işten cevap gelmezken üç işten gelebilir. Evlenmek istiyorsunuz, kimse yoktu. Üç insan birden bir anda baktınız etrafınızda dolaşmaya. Çok kararsızdınız. Artık üç tane seçeneğiniz var. Artık bunların arasında bir seçim yapmanız gerekebilir. Böyle bir durumunuz görünüyor. Bu alan genel olarak bir konuşma alanı. Yalnız arkadaşlar sadece şurada bir tane özgürlük düşüncesi, hem işte bu borçlar bitsin de oh be bir rahatlayayım, bir özgür olayım düşüncesi olabilir. Sizi çok rahatsız eden bir insan, olay, durum, belki bir iftira atıldı. Bir şeyin çok büyük, büyük bir baskısı var. İş baskısı, aile baskısı vesaire. Yani bu baskıya ne sebep oluyordu? Bir görev vardı, onu mu yerine getirmediniz yoksa karşınızdaki insandan mı kaynaklıydı? Burada her ne problem varsa çözülür.
Ve siz özellikle en başta düşüncelerinizde, hareketlerinizde genel bir özgürlük dönemine girebilirsiniz. Burada özgürleşme dediğim her şeyden böyle sıyrılıp gitmek olarak değil. Sizin üzerinizde neyin baskısı varsa, yani iş yerinin baskısı, belki sağlıkla alakalı çok fazla düşünüyorsunuz. Bunun bir baskısı, endişeleriniz var hayatta. Bunlardan artık bir kurtulma olarak söyleyebilirim. Şimdi devam ettiğimde çok fazla yolunuz var zaten farkındaysanız. Bu yollar boş yollar değil. Şimdi hepsi yol değil ama şu bir yol. Bakın teksiniz, onu söyleyeyim. Sadece birilerine ancak fikir danışırsınız ama onun dışında kendiniz hareket ediyorsunuz. Şu baştaki A harfini gördüğünüzü düşünüyorum. A harfi eşittir başlangıç demektir. Bir şeyleri sıfırdan başlamaktır hatta. İlk defa yapacağınız bir şeyler var. Diyelim daha önce hiç işte bir şey kursuna gitmediniz. Bu dönemde gidebilirsiniz. Daha önce hiç çalışmadınız. Hani gerçek manada bir çalışma hayatınız, ilişki hayatınız hiç olmamıştı. Bu dönemde gelen şeyler dediğim gibi ciddidir, nettir, bellidir. Daha önce çalıştığınız sigortanız yoktu. Şimdi sigortalı bir işe girebilirsiniz. Hani bunun gibi bir şeyler ilk kez hayatınızda olabilir. Bunun bir başlangıcı var. Çok çok güzel. Devam ettiğimde bakın burada insanlarla konuşup konuşup bir yere gitme. İnsanlarla konuşup konuşup biraz daha ilerleme. Sanki her adım attığınızda bir soru soruyorsunuz. Her bir şey olduğunda birilerine bir fikir danışıyorsunuz. Her kendi fikriniz değiştiğinde birilerine bir şeyler soruyorsunuz. Yani bu çoluk çocukta da olabilir. Bir gün bir şey isterken size sorar. Ertesi gün fikirleri değişebilir. E tekrar ya ben karar değiştirdim. Peki bunun hakkında ne düşünüyorsun diye kalkıp karşınızdaki insandan size soru gelebilir. Demek ki genel olarak fikirlerin, düşüncelerin size ya da hanenizdeki insanlara gelen şeylerle beraber, yani dün o şansım yoktu, artık düşüncem başkaydı. Bugün benim karşıma başka bir fırsat geldi, bir mail geldi, bir telefon geldi. Eh, e, kafa yapım da değişti. Bir yazı okudum. Öncekinde ilgili çok şikayet vardı. Vazgeçtim, yeni bir şeye yöneldim. Yani her gün insanların fikri değişebiliyor. Sizin için de geçerli, hane için de geçerli. Bir fikir değişmesi ve her seferinde bir e, bunun söylenmesi var. Yani bir şeyler gizli, saklı, bilginiz olmadan yapılmıyor. Az çok her şeyden haberiniz var diyebilirim. Bu bir. Diğer kısımlara geldiğimde yollar gayet geniş. Özellikle şurası çok çok geniş. Hemen bir kapının yan tarafında. Yalnız ben şunu da söylemek istiyorum. Bakın sizi biraz kısıtlayan bir şey var. Aslında kötü değil. Onu söyleyeyim. Kesinlikle kötü bir kısıtlama değil. Ama belki ailedeki çocuğunuz, anne baba, eşiniz, arkadaşlarınız e, sizi belki kısıtlamaya çalışabilirler. Ama kötülük olsun diye değil. Ya bak biraz daha maddiyatını düzelt, ondan sonra bak şu an çok sinirlisin. O yüzden hemen böyle acele karar veriyorsun. Biraz sakinleş. Yani bakın kötülük olsun diye değil. Sizi dışarıdan gözlemleyen insanlar olarak sizi bazı konularda böyle durdurmaya çalışabilirler. Sadece hani engel denecekse bu görünüyor. Onun dışında ben bir sıkıntınızı görmedim.
Bu hafta dediğim gibi çok böyle düşünceler var. Yani yalnız şunu da söylemek isterim. Hani negatif konuşmak için değil. Sizden on tane yol, on tane işte gezeyim, göreyim, şuralara gideyim, buralara gideyim, bir hafta gideyim, bir yerde kalayım e, dersiniz ama günübirlik gidersiniz. on tane iş düşünürsünüz, bir tanesini yaparsınız. on tane fikriniz var, belki birkaç tanesini uyguluyorsunuz. Yani aklınızdan belki çok şey geçiyor ama dediğim gibi bunların karşılığı belirli sayıda. Buraya geldiğimde biraz daha kalemdi, defterdi, ya bu muhasebe defterinden tutun da okul defterine kadar. Bu bir işte mahkeme olabilir, kağıtlar, sizin adınıza bir yerde dosya tutuluyorsa, avukatınızda bir dosyanız varsa, bu bir banka olabilir. Yani bununla alakalı belki evrak işleriniz bu aralar artabilir ya da düşündüğünüz konu size evrak işi çıkarabilir. Bununla alakalı bazı durum, belki tapuyla işiniz olacak. Yani e, düşünceleriniz sadece bugününüzü değil ileriyi de etkiliyor zaten, farkındaysanız gelecek kısmı burası. Bu anlamda ben e, fincanınızı kötü değil, iyi ama çok düşünen bir yapıda sizleri gördüm. Ve ayın on birinde bir yolculuk kararı alabilirsiniz. Ama sadece kararını alıyorsunuz. İşte gidersek bize ne kadara mal olur, ne zaman hani gidilebilir, buna bakıp kapatıyorsunuz. Bunun konuşmaları belki ilerleyen haftalarda olabilir. Bir de iç kısmınıza baktığımda sizin yüreğinizde bir kabartı, güzel bir gülüş. Bir başkası daha var. Onun yüreğinde de bir kabartı, onda da güzel bir gülüş. Yani siz de bir şey yapmak istiyorsunuz. İşte karşınızdaki insan da bir şey yapmak istiyor. Aileden olsun, arkadaş olsun fark etmez. Ama söylemiyorsunuz. Yani o şöyle düşünüyordur belki. Ben söylersem boğa burcu kızar. Siz de diyorsunuz ben söylersem işte karşı taraf belki istemez. Ne alaka şimdi? Nereden çıkarıyorsun bunları? Üf, boş ver der diye belki siz de söylemiyorsunuz. E, içinizde saklıyorsunuz. Şimdi bu dönemde konuşa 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 belki ya ben aslında böyle istiyorum. O da der ki evet ben de aslında böyle bir şey benim aklımda var. Yani şunu değiştirelim, bunu böyle yapalım, daha iyi olur söyleyecektim. Söyleyemedim aslında, hani aklımda vardı. İşte böyle bir şekilde ortak bir noktada buluşma durumları olabilir. Bir de aşk konusunda özellikle çok güzel haberler gelebilir. Hem dışarıdan tabii ki hem de varsa birisi hayatınızda o kişiden size güzel, hoş, böyle içinizi aydınlatacak, belki sizin bir probleminizi çözecek, sizi sizden daha fazla düşünüp gelmiş bir şekilde size güzel bir haber verebilir. Ama onun dışında dediğim gibi çok çok güzel görünüyor. Bu arada bir dostluk kurulabilir ya da sıkıntılı olan bir dostluk bu dönemde iyiye ilerleyebilir. Çünkü sohbet, muhabbet, konuşalım edelim çok çok fazla. Buraya geldiğimde hep bir şeyleri toparlayayım, düzelteyim ama bana bir yerden de bir mucize gelsin düşüncesi var. Adında soyadında P D R E harfleri olan Kişilerden ya da bir kişiden size böyle bir ya sen bunu düzeltmek istiyorsun ama farkındayım bir şeyler de arıyorsun. Bak burada merdivenlerin çık çık yüksel. Bu merdivenlerden çıktığında hiçbir sıkıntın kalmayacak gibi bir şey olabilir. Ya sen bak farkındayım iş arıyorsun. Şuraya git. Şu kişiye de ben arayacağım zaten. Senden haberi olacak. Oraya gittiğin zaman anlat kendini, konuş. Bak benim böyle bir tanıdığım var. Git anlat ona kendini. O sana yardımcı olur. Sana yol gösterir. Şöyle yapar, böyle yapar. Bu sadece işle alakalı değil bakın. Yol gösterme olabilir, bir bilgilendirme olabilir. Bunun gibi bir konuda işte git daha iyi ilgilenir seninle. Hani yabancı olmadığını bilir. Ona göre hani davranır. Ona göre bir fiyat belki çıkarır. Yani bu kalkıp da kötülük olarak değil, iyilik yapılmaya çalışılabilir. Hane içi çok açılmıyor. Bu iyi bir şey. Ne kadar az açıklık, şu alan için söylüyorum, o kadar her şey hanenin içerisinde kalır. Gelecek kısmı çok çok temiz görünüyor. Ama niyetler de bir derya gerçekten, yani maşallah diyelim. Şimdi burada öncelikle dediğim gibi her şey karşılıklı olarak konuşularak hallediliyor bu dönemde. Bazı gezi ve yeni bir eşya mı alsak düşüncesi olabilir. Bir de burada bakın çok hızlı ilerliyor. Asıl olay sizsiniz. Yani benim işim, benim param, benim çocuklarım, benim kaderim, benim işte verdiğim kararlar, ama bunlar sadece bu taraflardan akmadı bakın. Bu taraftan aksaydı diyecektim ki sizin işiniz, sizin paranız, öylece kalıyorsunuz. Yani bu konudaki niyetiniz güzel. Sadece sizi ilgilendiriyor. Ama buraya yakın olduğu için benim param ama ailemi de ilgilendiriyor. Benim aldığım kararlar sadece beni değil, yuvamı da etkiliyor. Bunun bilincinde olarak dilenmiş ama tabii ki sizin üzerinizden bir niyet durumu görünüyor. Benim söyleyeceklerim de bu şekilde sevgili dostlar, güzel arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel güzel yorumlar yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalınız. Bay bay.